Olarak. Şimdi Sihizm diyeceğiz. Sihizm için yine gideceğimiz yer elbette ki Hindistan olacak arkadaşlar. Hint menşeli dinler arasında karşımıza çıkıyor burada Sihizm düşüncesi. Peki hadi Bismillah diyelim, başlayalım. Sihizm yeryüzünde şu an dünyada yaşayan dinler içerisinde en son ortaya çıkan dindir arkadaşlar. Sihizm düşüncesi. Ve ortaya çıkmasında etken olan kişi kurucuları Guru Nanak'tır. Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Guru Nanak, bakın, ver bir sihirli yanak. Anlaştık mı? Sihirli yanak, Sihizm. Yani kurucularını bilmemiz gerektiğini zaten defalarca söylemiştik. Burada karşımıza çıkan olay burada Guru Nanak arkadaşlar. Ver bir sihirli yanak diyeceğiz. Buradan yakalayacağız. Evet. Guru guru <laughs> ortaya çıkmadı. O da güzel. Ama e, Sihizm'i de ekleyin. Sonra şöyle bir durum oluyor. İşte bu yanak guru nereden çıktı mevzuları olabiliyor. Evet, dinin tipi monoteist, guruyu takip etmek amaç. Tanrıları çok önemli değil, nam olarak isimlendirilir. Kitap arkadaşlar Adi Granth Sahip diye uzun bir adı var. Mabetleri altın mabet olarak ifade edilir. Evet, ortaya çıkışı, Sihizmin ortaya çıkmasında etken olan kişi Guru Nanak arkadaşlar. Kendisi Guru Nanak bir Hindu ailenin çocuğu ve Guru Nanak İslamiyet'i merak eder. İslamiyet'i merak etmesiyle beraber ta Mekke'ye kadar gider. Kabe'yi tavaf bile eder. Yani velhasıl kelam. İslam dinini yerinde inceler. Ve Hindistan'a döndüğünde arkadaşlar burada İslamiyet ve Hindu senkretiğinde bir dini düşünce ortaya çıkar. Bu dinin adı Sihizm olacak. Peki Guru Nanak, Guru nedir? Guru aslında bir isim değil arkadaşlar. Guru bir lakap, hani bizdeki öğretmen gibi. Hinduizm'de manevi rehber ve öğretmen anlamına gelir. Dikkat edin, Hinduizm'de. Daha sonra ne oluyor? Sihizme mal olan bir ifade olarak karşımıza çıkacak. Hocam kitapları granitten, evet kitap granitten arkadaşlar. Guru Granth Sahip, oradan yakalayacağız. Guru Granth Sahip. Guru'nun öğretilerinin anlatıldığı kutsal metin bunların. Kitap granitten. Evet, inanç sistemlerini bir inceleyelim arkadaşlar. Burada monoteist bir yapı var ve İslamiyet'ten belki aldıkları tek e, şey bu. Monoteist etki. Diğer çoğunluğunu Hindu düşünceden alacaklar. Resim ve heykel vesaire figürlere karşı çıkarlar. Guru'ya uymak amaç edinilir. Burada arkadaşlar ruhun beden değiştirmesine ne isim verilir? Hint, Hint menşeli dinlerde. <clears throat> Ruhun beden değiştirmesine Reenkarnasyon denir değil mi? İşte burada reenkarnasyon ya da biraz daha hani e, Türkçe bir ifadeyle tenasüh düşüncesi burada yine var olan bir düşünce. Karma inancını benimserler yine bağlantılı olarak ve maya denilen bir düşünceleri var. Buradaki olay şu: bu dünya geçici, bu dünyanın mayası bozuk. Önemli olan arkadaşlar tanrıların alemi olduğu vesaire söz konusudur. Yine reenkarnasyon inancı düşüncesinden hareketle cennet ve cehennem ifadeleri bunlar da inancı yer almaz diyoruz. İnanç sistemlerindeki bir diğer olay şu: amelleri iyi yönde düzeltmemiz lazım. Burada amelleri kötüye çekecek olan beş hırsız vardır. Kibir, öfke, hırs, tutku, şehvet. Kibir, öfke, hırs, tutku, şehvet. Bu arkadaşlar insanın amellerini çalar. Ama kanaat, hayırseverlik, şefkat, iyi davranış, alçak gönüllü olduğunda da sen iyi bir insan olursun. Amellerini korumuş olursun. Bu beş silah olarak isimlendirilir düşünce içerisinde. Evet, sorularda bana böyle gelebilir. Hani öncül verip işte e, burada beş e, hırsızdan, beş silahtan vesaire bahsedebilir. Alkol, uyuşturucu, sigara gibi olayları da yine kendileri haram kabul edecekler. Peki ibadet arkadaşlar, ibadetleri kutsal metinde yer alan granit kitaba göre yaparlar dedik. Haftalık bir ibadet olmamakla beraber burada ibadethaneler, gurdvaralar ziyaret edilir. İbadetler gerçekleştirilir. İbadet denince benim bilmem gereken en temel nokta şu: ana ibadetleri Amritsar'da bulunan nokta nokta mabet. Ne mabet hocam? Aha bu mabet. Evet, genelde arkadaşlar bu e, şeyde gerçek altın mı? Altın kaplama var orada. Tabii yüzde yüz altında değil yani tabii ki. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bunlar da ölüleri yakıyorlar mı? Yok. Bunlar da ölü yakma yok. Bizim burada Çinler bile. <laughs> İşte Allah e, ıslah eylesin. Şimdi arkadaşlar Sihizm denince bu teşkilatı bilmemiz gerekiyor. Kalsa teşkilatı. Kalsa Sihlerin askeri silahlı konu, kolunu, kanadını oluşturur. Kalsa teşkilatı içerisinde arkadaşlar burada bazı törenler, bazı ayinler yapılır. Hatta az önce şu görseldeki olay Kalsa teşkilatına ait bir tören fotoğrafı aslında. Oh, sinirli bakıyor yani. Buna törende herhalde önemli bir rol vermediler. Kalsa teşkilatındaki durum bu. Kalsa teşkilatına girdiğinizde bir sihe önemli görevler yüklenir. Bunlardan bazısı kıyafetlerde kendisini gösterir. Bunlardan bahsedeceğim. Bir tören yapılır dedik arkadaşlar. Bu törende işte bir e, Hristiyanlığa, işte hacına benzer bir e, şeyle kılıç vaftizi vesaire durumlar karşımıza çıkıyor. Çok önemli mi? Değil. Bana önemli olan şey şu aşağıdaki beş K kuralı. Birisi beş K kuralına uyar ve uygular arkadaşlar. Bu beş K kuralını bir görelim. Kaça, kanga, kara, keş, kirpan adını verilir. Bu beş. Şimdi geldim Kalsa Teşkilatı'nı burada tamamladım. Bir diğer olay bu düşünce içerisinde bahsettiğimiz altı mabet vurgusu. Altı mabet arkadaşlar burada her ne kadar kendileri doğrudan burayı hac yeri olarak görmese de bunlar için bir nevi hac ibadetidir. Yani bir ziyaretin yapıldığı kutsal mekandır Sihlerde. Bizdeki Kabe, bizdeki Mekke neyse aynı şekilde bunlar burada gelir, ibadetlerini yaparlar. Az önce de gördük işte e, tapınakta bir ibadet vardı. Evet, Akant yolu adı verilen e, ifade ise Tarik burada arkadaşlar. Kutsal kitabın kırk sekiz saat içerisinde okunup hatmedilmesidir. Benim için çok önemli bir bilgi değil bu. Tek evlilik esastır. Tıpkı Katoliklerde, Hristiyan Katoliklerde de tek evlilik vardır. Ve tasavvufi düşüncede erdemli bir insan olmaya, insan kamil olmaya verilen bir isim vardır. Hadi siz söyleyin. Biraz parmak kaslarımız çalışsın. Ne denir? Soru bankalarında çok çıkıyor bu. İnsanı kamil olmaya Jivan Mukti denir arkadaşlar. Jivan Mukti. Evet. Ölülerini yakarlar. Ölülerini hepsi yakmıyor. Bilginiz olsun. Az önce hatta hocamız sormuştu ya. Buradaki olay şu. Zaten e, sağ olsun Hindular burada ölü yakmada number one. E, o Banaras şehri yine aynı şekilde Sihler için de önemli. Fakat ölü yakma mevzusunda arkadaşlar aklınıza gelecek olan grup Hindular olacak. Bunu ifade edelim. Hindistan menşeli olduğu için, Hindistan'da ortaya çıktığı için Hindistan'daki bazı bayramlar burada da karşımıza çıkar. Bakın Vaisakhi, Diwali, bunlar hep Hindu bayramı. Ve bu bayramlar aynı şekilde burada e, senkretik yapı gereğince arkadaşlar Sihler tarafından da kutlanır. Son kısımdayız. Bunu sınav sorusu yaptı bana. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi Sihizmin güçlü olmasındaki etmenlerden birisi değildir diye sordu arkadaşlar. Birinci nokta şu. O dönemin bir yöneticisi var. Adını bilen var mı? Tarih çalıştıysanız bu ismi orada da göreceksiniz. Ekber Şah. Ekber Şah ile yani Müslümanlarla iyi geçinmesi. Bunu koyduk cebe.
Kshatriya kastına mensup olmalarından ötürü arkadaşlar askeri birliklere sahipler ve İngilizlerle yaptıkları gizli anlaşmalar. Bakın İngilizler bölgede sömürü faaliyeti yapabilmek için bölgeyi gruplara ayırmak istiyorlar haliyle ve burada da Sihleri kullanıyorlar arkadaşlar. Kshatriya kastına sahip olan Sihleri yanlarına alarak işte maddi anlamda destek vererek vesaire durumlarla Sihleri kullandıklarını görüyoruz. Böylece Sihizmi burada tamamlarız.